Bakın bakın Hatice hemen aldı zaten. Ama Hatice yazık.
Kaçmak istiyor.
Sıkıştırma lütfen, sıkıştırma. Sıkıştırdığın için kaçmak istiyor. Sıkıştırma bir tanem, dur. Dur lütfen. Bismillah, gel bakalım, gel bakalım, gel. Amanın minik. Nereden?
Bana ver bana, o seninle durmaz.
Nereden? Bak bak. Bak hele Hatice, dur bakayım bir tane dur. Gözlerini göreyim hele, bak hele bak. Aman miniye bak ya, miniye bak. Baktığına bak ya. Amani, gördün mü Hatice?
O bana da bakar hem de.
Sana da bakıyor zaten, sana da.
Evet.
Abo minnoş minnoş Hatice bu.
Evet bilmiyorum.
Evet. Amanin amanin. Nasılsın nasılsın? Sen kardeşlerinden ayrı mı takılıyorsun bakayım ha? Sen kardeşlerinden ayrı mı takılıyorsun? Minnoş. İyi misin?
Annem al şunu.
Ama bak hele Mustafa gibi Hatice. Bak istemediği zaman hemen kaçmak istiyor.
Annem şunu var ki kaçarsın.
Bırak annem, bırak yere. Bırak. Kaç tekrar. Yazık annem, yazık. Pisicik. Ne yapıyorsun? Mavi. Gel Mavi gel. Bak annesi de orada, annesi orada. Pisicik. Ne yapıyorsun pisicik?
Miau miau.
Ama sen de mi pis oldun?
Miau miau.
Miau. Miau. Kız sen ben <laughs> severim. Miyav. Kız yapma öyle anneciğim. Yapma lütfen.
Ama kediler böyle yapar.
Aa, kedi yapıyor annem, sen yapma.
Yap.
Mahsusçuktan mı yapıyorsun, gerçekten mi yalıyorsun? He. Yapma anneciğim, yapma. Aa, olmaz öyle, olmaz öyle, olmaz. Lütfen Hatice, lütfen kızım. Yapılmaz. Kedi yani ellerinden hareket edemiyor bizimki gibi. Eli ayağı bizimki gibi değil. O yüzden yapıyor anneciğim.
Ama ben de yapayım lütfen.
Hayır, yapılmaz bir tanem ya. Yapılmaz. Sakın ha.
Miau miau miau.
Miau.
Miau miau.
Miau.
Annem bak kediler halıyı cımalar. Ben de onu cımalıyorum.
Sen kedi misin Hatice?
Evet.
Sen pisi pisi misin kız? Hayır. Sen pisi pisi değilsin. Sen akıllı kızsın. Miau. Miau.
Ya sen kedi değilsin, ben kediyim.
Sen mi kedi oldun? Miau.
Ya ben kediyim.
Tamam. Kedi kedi gibi ol bakayım nasıl oluyor. Miyavla bakayım hele. Miyavla.
Miau.
Miau. Ah seni yaramaz ah. Tırmalıyor beni, tırmalıyor. Nerede ya kedi, nerede?
Kedi koy.
Bak şuradan sarı labutumuzu getir de hadi kediyle oynayalım kızım.
Ne? Neyi?
Evet, sarı labutumuzu getir.
Ne?
Bak şu sarı olan var ya bebeğim, bak kanepenin altında bak sarı var. Onu getir hadi.
Aa bak.
Amani bak hele buradaymış. Bir tane beyaz var burada.
Ver bana, ver ver.
Aşkım gri de kanepenin altına gitti herhalde ya. Çıkar biraz sonra. Bakın bakın arkadaşlar, burada da mavi var. Mustafa da mavinin peşinde dolaşıyor vallahi. <laughs> Abo yesinler bunu. Amani minnoş. Çok sıkıştırma bir tanem lütfen, çok sıkıştırma anneciğim. Çok sıkıştırma anneciğim, yazık annem yazık. Miyav miyav diyecek bak. Amani minnoş tatlı. Aman dur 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 dur, kardeşine bakalım dur. Aha. Kardeş de çok fena vallahi ya. Gel. Amanı.
Anne sen bunu kucağına al. Yoksa kaçar.
Tamam ben bunu kaçmaz annem, kaçmaz. Sadece dolaşıyor hayvan. Ne yapıyor ki ya?
Of ya.
Ni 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 ni. Tontik tontik tontik. Gıdı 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 gıdı.
Ay kaçak.
Anneciğim çok sıkıştırma lütfen. Çok sıkıştırma anneciğim.
Alayım ben şunu.
Hah, yavaş yavaş sev. Abali bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı. Mini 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 minnoş. Mini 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 tatlı.
Anne acaba hepsi neredeyse hepsi de yok.
Evet anneciğim, bunlar artık büyüdüler ya, gidiyorlar. Bizim 5 tane yavru kedimiz var arkadaşlar. Bir tane de anneleri var. Ay, bunlar yavrular önceden hiç bir yere gitmiyorlardı. Hemen bize geliyorduk, kucağımıza alıyorduk. Ama şimdi artık yer değiştiriyorlar anneciğim, büyüdüler. Kendi kendilerine oynuyorlar bunlar da ya. Bıdı bıdı seni, bıdı bıdı sen de oynuyorsun da bıdı bıdı.
Evet oynuyor da bitti.
Ya kardeşleriyle oynuyor. Tatlım tatlım, yaramaz yaramaz tatlım, tatlım tatlım.
Anne uyusundur.
Bir tane ninni söyle de uyusun.
Ni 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 ni.